Maşallah. yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç doğumlu erkek gök, beli kırığın yavrusu. Bugün günlerden yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dört Pazar. Yine tek uçuşlarından bir tanesini yapıyor. Yani her gün üzerine bir şeyler koymaya çalışıyor. Yani koyuyor da e, birkaç tane oyunu tam çekemedim. E, sonradan video çekmeye başladım. Kalkışı e, bir iki tokattan kalktı. Yani uçumu da güzel. Şimdi yavruyu da zaten büyütme aşamasında neredeyse yeme inecek. Herhalde bir haftaya kadar, on güne kadar yeme inerler. Altında yavrusu var. Bir gök bir gülümsü. Daha önce de bir çift gök yavrusu var. Onlar uçuruyorum, onlar tülekte. Bayağı üç dört metreye geliyordu ama bugün üç dört metreye, dört metreye falan bir sefer geldi. Onu da çekemedim. Ama şimdi ne yapacak bilmiyorum yani. Yapmadı. Ters taraftan geldi, yine giremedi. Kamerayı durdurdum. Kusura bakmayın, kahvaltıya gitmek zorunda kaldım. Bu arada kahvaltıdayken dört beş sefer oyuna geldi. Güzel oyunlar çıkardığını düşünüyorum. Tabi kameraya çekemedim. Bundan sonra ne yaparsa onu çekeceğim. Çatıya konacaktı. Kalktı. Kalktı, kovmadı yani.
Artık inmeye geliyor.